Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Burger oyununun part 2'sini çekiyorum. Arkadaşlar, kusura bakmayın, oyun oynarken size küçük bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar, sorarsanız bu videoyu neden arkadaşınla çekmiyorsun diye. Arkadaşlar, arkadaşım Aybars komaya girdi. Komadan dolayı onunla şu an video çekemiyorum. Kusura bakmayın arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın ki arkadaşım sevinsin. Sevindiğinde de daha da iyi olabilir. Bir de arkadaşlar lütfen abone olup like atın. Demin de dedim biliyorum. 100 kere diyorum. Gıcık oluyorsanız bir daha söylemeyin arkadaşlar. Arkadaşlar işte onunla ilgili ben de biraz anlatayım. Arkadaşım <coughs> son günlerde böyle yerleri falan ağrıyormuş. <coughs> Benim de sesim zaten az geliyor. Hastayım ben de biraz. Son günlerde böyle çocuk şey hissediyormuş. Değişik bir şey. O yüzden annesi babası onu komaya götürdü. Şimdi komada yatıyor Aybars. O yüzden bu videoyu kendi başıma çekiyorum. Bu arada arkadaşlar bu videoyu 3 like gelirse part 3'ü çekeceğim. Kusura bakma Emirhan. Mustafa Emirhan. Fortnite videosunu çekemiyorum çünkü zamanım olmuyor. Her zaman komaya gidiyorum arkadaşımın yanına. Kusura bakma, başka oyun söyleyebilirsin. Ben Fortnite'ı da çekebilirim ama 5-10 güne yani. Mustafa, özür dilerim senden. Yine özür dilerim Mustafa Erhan. Bu arada yan kanalımda arkadaşlar 3 like gelirse part 2 3 çekeceğim size demiştim be. Bu arada arkadaşlar 5 like gelirse sizin arkadaşlar. 5 like gelirse size sürpriz video. Yok yok. 5 like gelirse ama bu videoya Fortnite oynayacağım veya Minecraft.
Yazacağım yoruma, en çok like alan yoruma o oyunu değil. Arkadaşlar ben boş direkt her oyunu oynarım yani. FIFA'da oynarım, Minecraft'ta oynarım. Yani arkadaşlar siz abone olup like atın. Lütfen, yani sizleri çok seviyoruz da. Arkadaşım komaya girdiği için böyle şakalar, komik şeyler de yapamıyorum arkadaşlar. Lokanta kapandığı zaman videoyu da kapatacağım çünkü o kadar uzun video yapamam. Birazdan yine arkadaşımın yanına gideceğim. Bu arada komadan sonra da hastaneye gitmesi lazımmış arkadaşımın. O yüzden birkaç gün video çekemeyeceğim veya shorts videosu atabilirim arkadaşlar. Normal uzun videolarda belki atarım arkadaşlar. Arkadaşım komaya girmeseydi onunla da birlikte atardım. Ama görüyorsunuz işte. <clears throat> Neyse yani hayat böyle arkadaşlar. Sizin ailenizde komaya giren biri varsa onlar da geçmiş olsun diyebilirim yani. Çünkü yani ben de biliyorum arkadaşlar, kötü bir his komaya girmek. Komaya giren arkadaşın da varsa veya ailenden biri çok üzülebilir. Ama doktorlara yani bilinmiyor ama doktorlar dedi beklenti böyle 10-20 güne falan geçermiş. Veya o günlerin içinde hastalığı geçermiş dedi yani. Bu arada ne koması sorarsanız şeker koması arkadaşlar. Yanlış duymadınız, şeker komasına girmiş. Ben de biliyorum nasıl şeker komasına girdi yani. Ama evet arkadaşlar, şeker komasına girdi. Neyse arkadaşlar, 70 abone olduğum zaman güzel bir video yapacağım. O zaman o arkadaşım da komadan geçmiş olur. Çünkü aboneleri hemen kazanmıyorum. Aboneleri hemen kazanırsam belki arkadaşıma gösteririm. Gene komada yatarken sevinir yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Yani hemen 70 abone olalım. Zaten biz 70 aboneye bir kaç günde, haftada ulaşırız. Daha bu hafta bitmek üzere sonuçta. Bugün cumayız. Yok yok pardon. Cuma değiliz. Doğum günü bugün arkadaşlar. Yani bu arada Arkadaşım bayrama doğru hastalandı. Ne saçma, ben de biliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar, şimdiden bayramınız mübarek olsun, kutlu olsun. Söyleyeyim ben size. Burada arkadaşlar yani o arkadaşım komaya girmeseydi videoyu daha da uzun yapabilirdim. Ama komada olduğu için de bir şey de yapamıyorum. Arkadaşlar, o yüzden güzel bir şey yani. Arkadaşımı sevindirmek için de her zaman destekleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar yani. Anlamadığım tek bir şey var, o da hayat. En iyi şeyler. Arkadaşlar, siz de üzüldüyseniz yani aslında siz üzülmezsiniz. Çünkü size ne alaka, bana ne diye gelebilir ama arkadaşlar üzülüyorum bana. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun da sonuna geleceğiz. Şu müşteriye verelim bari. Neyse. Bu videomuzun da sonuna gelelim arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşım komaya girdi, o yüzden bir süreliğine arkadaşımla video atamayacağım. Siz de bana abone olup like atabilirsiniz isterseniz. Kanalımı da yeni bakıyorsanız araştırabilirsiniz. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.